Evet sevgili dostlar, Köyceğiz'deyiz. Köyceğiz'de her ayın sonunda, her ayın son pazar günü ikinci el pazarı yapılır. Birçok yerde insanlar buraya gelir. Yöresel tatların buluşma noktası ve ikinci elin buluşma noktası olarak ben tahmin ediyorum. Ondan sonra yöremizden lezzetler. Yöremizden lezzetler. İsim neydi bu arada?
Fatma.
Fatma Hanım da burada. Fatma Hanım da burada. Fatma Hanım ben 3-4 yıldır tanıyorum zaten. Her Köyceğiz'e gelişimde kendisini tanıyorum. Döğüşbelenli. Hı. Hangisine? Nereye?
Halil'in oraya.
Ha size...
Bana uğramadan gittin.
Abi çok özür diliyorum.
<chuckles>
Buradan Halil abiye de selamlar sunuyorum.
Evet.
İşte ne yapacaksın? Zaman kısıtlı gerek. Biraz kendinizden bahseder misiniz?
Ben boş zamanlarımda işte reçel yapıyorum. Geleneksel tadımız keşkek ve aşure. Her ayın son pazarında buraya getiriyorum yapıp. Geleneklerimizi işte devam ettirmeye çalışıyorum. Elimden geldiği kadar erişte kesiyorum. Ondan sonra ne diyeyim başka? Eşimin balları var.
Evet.
Çeşit olsun diye onları koyuyorum.
Evet.
Reçellerimi sorarsanız karadut reçelim, çilek reçelim, vişne reçelim, kiraz reçelim, ondan sonra turunç kabuğu reçelim, portakal reçelim, ayva reçelim, armut reçelim, birçok daha çeşitlerim var. Hepsini deniyorum.
Şöyle söyleyeyim. Bunları bizzat kendin katkısız doğal olarak yapıyorsun değil mi?
Evet, odun ateşinde ve doğal olarak.
Şey diyeceğim.
Katkısız.
Şöyle ben de şöyle bir şey istesem. Bana 10 kilo yani bir tencere aşure yap desem nasıl yaparsın? Yapıyor musun? Sana nasıl ulaşabiliriz?
Sipariş üzerine yapabilirim. Instagram hesabım var. Fatma Ana'nın Eli. DM'den yazarak bana ulaşabilirsiniz ve orada telefon numaram, ondan sonra konumum da belli.
Evet.
Herhangi bir şekilde Fatma Ana'nın elini takip ederek ulaşabilirsiniz.
Fatma Ana'nın Eli Instagram hesabı. Orada telefon bilgileri var. Tüm bilgiler var diyorsun. Muğla Köyceğiz Dögüşbelen.
Evet, Ekincik yolu üzerinde evim. İstediğiniz zaman buyurun, misafir de ederim.
Öyle.
Benden bu kadar diyorsun yani.
Bu kadar. <laughs> Evet.
Şey bunları elinizde olan reçelleri, balı da satıyorsunuz doğal olarak.
Evet. He, evet.
Onları da DM'den yürüyelim diyorsunuz.
Evet.
DM'den.
Balımız işlemsizdir. Eşimin kestiği gibidir. Reçellerimi de ben kendim doğal olarak şekerle yapıyorum.
Evet.
Yani odun ateşinde katkısız bildiğim kadarıyla hiçbir yerden bilgi almadan yapıyorum işte elimden geldiği kadar bu kadar. <chuckles>
Fatma Ana'nın elleri. Ne?
Eli.
Fatma Ana'nın eli Instagram'da. Bence takip edin arkadaşlar. Uzun zamandır yani 3 mü 5 mi bilmiyorum. Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
Ben hep bu işi yapıyordum da fazla kişiye sunamıyordum.
Evet.
4-5 yıldır sunabiliyorum. İşte bu ikinci el pazarı oldu olalı. Köyceğiz ikinci el pazarına getiriyorum. Evimin yanında da minik bir tezgahım var bu masa kadar.
Ha, yol üzerinde değil mi?
Yol üzerinde, evet, Ekincik yolu üzerinde.
Ha, gördüm ben onu. Evet.
İşte orada sunmaya çalışıyorum. Ayrıca portakal suyu sıkıyorum. Nar suyumuz var. Öyle işte.
Daha ne olsun sevgili dostlar. Köyceğiz. YALÇIN AVCI, gurme YouTuber Köyceğiz. Evet. Fatma Ana'nın eli. Değil mi?
Evet.
Fatma Ana'nın eli. Takip edin. Yol üzerinde görebilirsiniz, ziyaret edebilirsiniz. Oradan telefon numarası alın, arayın. Her şey gönlünüzce olsun. Tüm sosyal paylaşım sitelerinde Gurme YouTuber. Her şey gönlünüzce olsun.
Çok teşekkür ederim ben de.
Son şeyini bir daha söyle istersen.
Çok teşekkür ederim Yalçın Bey'e. Çok sağ olun.
Görüşmek dileğiyle.